Al. Bir gün 2000 yılının Eylül ayında gezdirdiğim bir Alman turist grubu şehrin tek restoranındaki yemekleri beğenmeyince grubumu alıp eve götürdüm. Bana ailemin kadınlarıyla mahallenin kadınları yemek yaptılar ve grubum bundan çok memnun kaldı. Sonra ben bir fikirle birlikte bu kadınlarla birlikte bu işi devam ettirme kararı aldım. Ve ondan sonra evlerde yemek vermeye başladık. Gelen turistleri yakalayıp onları eve getirip onlara yemekler hazırlamaya başladık. Bu çok başarılı bir iş haline geldi. Aslında kadınların belki de Mardin'de çok bu kadar kendi işlerini ve kendi hayatlarının üzerinde durabileceği çok önemli bir iş haline geldi ve birçok kadın benim etrafımda toplandı.
Hadi. Burayı kalabalık.
Gel lan. Böyle dümdüz geçir.
Ailemin erkek beklediği üçüncü kız çocuğu olarak dünyaya geldim. Ben doğduktan sonra babam bir karar verdi ve dedi ki benim üç kız çocuğum var ve hepsini erkek gibi yetiştireceğim ve İstanbul'a götüreceğim. Ve biz üç kız kardeş okuduk ve üniversite bitirdik ve ailemizin tek okuyan çocuklarıyız. Ben 23 yıl önce babamın 46 yıl önce terk ettiği topraklara geri geldim. Sonuç olarak ben batıda yetişmiş Mardinli bir ailenin kızı olarak buraya geldiğim zaman aslında burada sosyal hayatta kadının olmadığını gördüm. Kadın çok kıymetliydi fakat evin içindeydi ve dışarıya da toplumsal hayatta yoktu. Fakat benim yapmak istediğim iş insan ilişkileri gerektiriyordu ve dolayısıyla benim başlangıç noktam aslında bu oldu. İnsanlar en iyi yemek yapmayı biliyordu ve onların yaptığı yemeklerle birlikte biz şehrin ekonomisini kadınlarla birlikte değiştirdik. Sonra birçok kadın aramıza katıldı. Bugün Mardin'i gezen turist sayısı 2 milyon, yatak kapasitesi 20 bin civarında. Birçok proje yapmaya başladım aslında. Bunlar yerel kalkınma ve kadın istihdamına dayalı projelerdi. Fakat buradaki en önemli konu yemekti. Yemek onların bildiği en iyi işti ve o işle, o yemekle birlikte ben o insanların hayatını yeniden bildikleri en iyi işi onlara meslek haline getirmeye başladım.
4700 ne? 4700.
Geçtiğimiz Ocak ayında Avrupa'nın en yaratıcı kadın lider ödülünü aldım mesela. DLD konferansında Almanya'da. Bu çok kıymetli bir ödüldü. Ondan önce birçok kez Başarılı İş Kadını Ödülü, Tarımda Kadın Ödülü, birçok ödüller aldım. Ama benim için en kıymetlisi Basque Culinary World Prize'di. Çünkü bu benim yapmış olduğum işin tam karşılığında bana verilen bir ödüldü. Ben aslında yemek yapıyorum. Sadece yemek yapmakta kalmayıp insanların hayatını iyileştiriyorum. Bu benim yapmış olduğumun işin tam bir takdiri olduğu için de bu ödül benim için gerçekten çok kıymetli. Biz sadece tabak yapmıyoruz. Tabak yapıp da misafirlerimize bunu sunmuyoruz. Biz aslında sadece yemek yapmak değil, o yemeği kimin yaptığı, nasıl yaptığı ve nereden geldiğiyle de ilgileniyoruz. Yani misafirimizin önüne koyduğumuz tabağın kaç kişinin hayatını değiştirdiğiyle ilgileniyoruz aslında. Dolayısıyla tarladan başlayan, toprağa kadar, topraktan başlayan ve tabağa kadar uzanan kısmındaki bütün insanların hayatını değiştirerek o tabağı yapıyoruz. Dolayısıyla bu dünyanın en kıymetli gastronomi ödüllerinden birisi. Ben o yüzden çok takdir ve çok da onur duyarak aldım bu ödül, alacağım bu ödülü.
Dikirî min hinek lûfik ji xwe li malê çêdikir.
Eskiden evde lif yapar satardım. Ebru Hanım'ı ve burayı tanıdıktan sonra buraya geldim. Eşim 4 yıldır hasta. Ben ve iki çocuğum burada çalışıyoruz. Burası iyidir, çalışmamız iyidir. Masraflarımız çıkıyor, çok iyidir. Masraflarımız, çocukların masrafları çıkıyor.
Ey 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 masraf û zarok û te dît yanî.
Burada biz makarna türleri yapıyoruz. Salça çıkarıyoruz. Tarhana çorbaları yapıyoruz. Yani her türlü şey yapıyoruz. Ha, daha önce hani çocuklarıma alamadığım şeyleri burada çalıştıktan sonra alabiliyorum. Yani hiç Allah beni yani kimseye muhtaç etmiyor.